yirmi sekiz Şubat'ta tankların sürüldüğü gün beni Etimesgut Zırhlı Tümenler Komutanı yemeğe davet etti. Yemekte rakılıydı. Bana teklif etti. Ben de kabul etmedim. İki gün sonra benim tayinim İçişleri Bakanı Meral Akşener tarafından Niğde'ye çıktı.
İnanmayanlar var. Belgesi var mı Kemal Bey?
E, var, belgesi var. Emniyette atamalar Ankara İçişleri Bakanı Meral Akşener talimatıyla Sincan İlçe Emniyet Müdürü Fettah Ünsal ile Etimesgut İlçe Emniyet Müdürü Kemal Sonlur'un görevlerinden alındığı bildirildi. Fettah Ünsal Yozgat'a, Kemal Sonlur da Niğde Emniyet Müdürlüğü emrine görevlendirmeleri üzerine tayin edildi.
Buradan.
Bunu haberlerde yazıyor Cumhuriyet Gazetesi.
Evet, Kemal Sonlur Niğde'ye gönderildi. Yani Kemal Sonlur'a inanmayanlara siz diyorsunuz ki Cumhuriyet Gazetesi o dönem haberi yaptı. Meral Akşener tarafından ben Niğde'ye sürgün edildim diyorsunuz.
Ben e, bu olayı o zamanın belediye başkanı Sayın Reis-i Cumhurumuz İstanbul Belediye Başkanı kendisine bu konuyu arz ettim. O da benim yatay geçiş yazımı yazdı. O yazı da burada mevcut.
Sizi zabıta daire başkanı olarak mı istedi?
Evet, zabıtada.
Göstere görebilir miyiz?
İşte buyur.
Bir,
İdris Naim Şahin imzasıyla
o zaman genel sekreter yardımcısı, evet.
İdris Naim Şahin imzasıyla e, beni e, yatay geçiş yazımı yazdı. Meral Akşener'e e, onu da imzalamadı. Yatay geçişi de imzalamadı. Tamamen mağdur oldum tabii.
Teşekkür ederiz.